Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، بفضلك يا كريم، بفضلك يا كريم، بفضلك يا رب العالمين. Ya İlahi, Ya Zel Celali vel İkram, açık ellerimizle, sana yönelen gönüllerimizle huzuruna durduk, huzuruna geldik. Dualarımızı dergahında kabule karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, indirilen hatmi şerifler, okunan Yasin-i şerifler, dualar, tekbir, tazimat ve tehliller, her birinden ayrı ayrı hasıl olan ecir ve mesubatı, evvelen bizzat Efendimiz Muhammed Mustafa'nın Medine-i Münevvere'nin nurlu kucağında yatan ruhuna itaat ediyoruz. İsal eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Zel Celali vel İkram, Cennetül Mualla'da, Cennetül Baki'de Hazreti Muhammed Mustafa'ya yoldaşlık etmiş, arkadaşlık etmiş, dini mübini İslam yolunda şehit düşmüş, şühedanın ve gazi guzatın da cümlesinin ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım, Hazreti Adem'den bugüne gelinceye kadar enbiyanın, evliyanın, şühedanın, müfessirin, muhaddisin ve fukahanın, bana da yok mu diyen müminini müminat, müslimini müslümatın ervahını haberdar eyle ya Rabbi. Allah'ım, yerin ve göğün, kainatın, mahlukatın sahibi olan Allah'ım, on sekiz bin alemin Rabbi olan Allah'ım, bizleri açlıkla, susuzlukla, bağımızla, bahçemizle, malımızla, melalimizle, evladımızla, canlarımızla, nefislerimizle imtihan ediyorsun. Çünkü bu dünya imtihan dünyasıdır. Ebedi saadet, ebedi huzur cennettedir buyuruyorsun. Ya Rab, başta şehidimiz, kadirimiz olmak üzere cümle şüheda ile bizleri cennetinde ve cemalinde müşerref eyle ya Rabbi. Allah'ım, şehidimizin kabrini pürnur eyle, makamını yüksek eyle, âlâ-i illiyyinde kendine misafir eyle.
Sevdiğin ruhlarla beraber eyle. Bedir'in, Uhud'un, Hendek'in, Malazgirt'in, daha nice şehit ve şühedanın destan yazdıkları meydanlarda şehit düşen, gazi düşen kardeşlerimizle şehidimizi beraber eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, sakın ölülerdir demeyin, onlar diridirler buyuruyorsun. Katımızdan rızıklandırıyoruz buyuruyorsun. Rızıklandır ya Rabbi. Cemalinle, celalinle, cennetinle, rahmetinle, bağışın ve bereketinle rızıklandır Allah'ım. Onları da bizleri de rızıklandır Allah'ım. Ya İlahi ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım salih kimselerin kabrinin sağından bir pencere açılır. Cennetin kokuları o pencereden kabre dolar buyuruyorsun. Şehitler peygamberlikten sonra en yüce, en yüksek makamın sahibidirler buyuruyorsun. Nice nice yüksek makamlarla taltif eyle ya Rabbi. Allah'ım, Allah'ım bu yüksek rütbe, bu yüksek makam, bu yüksek derecelere erdirdiğin kullarınla beraber eyle ya Rabbi. Ya İlahi ya Rabbel Alemin. Şu anda el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal eden bir cümlesinin ruhlarını haberdar eyle.
Amin.
Ya Rabbi şu kabristanda metfun bulunan cümle mevtanın ervahını haberdar eyle. Ya Rabbel Alemin, hasreten kardeşimiz, şehitimizin kabrini de aydınlat ve pürnur eyle ya Rabbi. Ya İlahi, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Ekremel Ekremine ve Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi bozma ya Rabbi. Bin yıldır bir arada, kol kola, gönül gönüle, aynı safta, aynı camide, aynı musallada kardeşle yaşayan bu milletin huzurunu bozma ya Rabbi. Huzurunu bozmak isteyen küffara, kafirlere, satılmışlara fırsat verme ya Rabbi. Cümlesini Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. Allah'ım bu, bu necip milleti iki cihanda aziz eyle. Dini mübini İslam'ın bayraktarlığını yapan, dini mübini İslam'ın sancaktarlığını yapan, şehitleri, gazileri yaşayanlarından fazla olan bu millete himmet eyle ya Rabbi.
Narınla değil nurunla, celalinle değil cemalinle, rifkatinle, şefkatinle, rahmetinle merhamet eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalideyna ve lil mu'minin yevme yekumul hisab. Allahümme inna ne'udhu bike min azabil kabr ve ne'udhu bike min fitnetid dünya ve ne'udhu bike min fitnetil mahya ve memat. Allahümme inna ne'udhu bike minel me'tem vel mevram. Cezallahu anna seyyidena ma huve ve ehluh ve selamun alel murselin ve selametun alel hadirin ila yevmiddin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ım şehidimize rahmet eyle. Annesine babasına sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbi yakınlarına sabırlar ihsan eyle. Milletimize sabırlar ihsan eyle. Amin. El Fatiha ma'as salavat.